ELAZIĞ İl Jandarma Komutanlığı ekipleri 23 Nisan Çocuk Bayramı'nda minikleri ağırladı.
23 Nisan'da İl Jandarma Komutanlığı ekipleri 50 çocuğu karşılayarak unutamayacakları bir anı gerçekleştirdi. Çocuklar İl Jandarma Komutanı Albay Ali Yıldız ve eşi Gülçin Yıldız tarafından karşılandı.
Bu gelen bizim bayram, yükseldi bak günümüz.
Büyük mutluluk yaşayan öğrenciler daha sonra jandarma araçlarına binerek tek tek inceledi. Etkinlikte seçilen bir öğrenci ise bir günlüğüne İl Jandarma Komutanı olarak ilk emrini kadın astsubaya verdi.
Okul çevrelerinde bilgisiz kişilere dikkat edelim, okul servis araçlarını kontrol edelim, Ramazan bayramında çocukları ziyaret edelim ve hediyeler dağıtalım.
Etkinlikte çocuklar İl Jandarma Komutanlığı tarafından hazırlanan bayram pastasını kestikten sonra Şehit Jandarma Yüzbaşı Fuat Oğuzcan konferans salonunda Tim Jandarma çizgi filmini izledi. Albay Ali Yıldız tarafından öğrencilere çeşitli hediyeler verildi.
Biraz orta tarafa. Çek bakalım.
Bu tarafa.
Jandarma çocukları çok ama çok seviyor.